Ve gruptan çıktı.
Valla Schneider final oynama ihtimali var dedim.
Bugün iyi oynadılar.
Söz veriyor musunuz? Söz! Söz mü? Söz! Söz mü? Söz!
Business Cup TV'ye hoş geldiniz. Business Cup 2013 Konya ayağında an itibariyle maçlarımızı sonuçlandırmış bulunmaktayız. Ben Taha Yasin Dinlemez, yanımda Ali Rıza Özen. Hocam merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Hocam fazla lafı uzatmayın, ben hemen toplu sonuçları vereyim. Bu haftaki toplu sonuçları. Aras Kargo 4, Ziraat Bankası 7, Bahçıvanlar AŞ 3, Rüstik Yapı 1, Finans Bankası 5, Garanti Bankası 7, Doğrular Ev Ürünleri 3, Hidrokon AŞ 5, Kuveyt Türk 5, MNG Kargo 2.
Evet.
Evet hocam, ilk maçımıza bakalım. Aras Kargo, Ziraat Bankası. Güzel bir maç oldu.
Hı-hı.
Seyir zevki güzel.
Evet.
Kıran kırana bir mücadele vardı. Sizin düşüncelerinizi alalım.
Vallahi şimdi Ziraat Bankası'nı geçen hafta çok övdük. Genç takım, diri takım diye. Fakat bu hafta galip gelseler de bence o görüntüyü sergilemediler. Tabii skor yaptılar yani 7 tane gol ve 4 gol gördüler kalelerinde ama galip gelmelerine rağmen bence Ziraat Bankası geçen haftaya göre bugün, bu hafta ve bugün iyi değildi. Aras Kargo yine aynı Aras Kargo. Aras Kargo'da İsmail Çolak ön plana çıktı. Sonradan oyuna İbrahim de iyiydi ama bugün sanki onlarda da bir tutukluk vardı Aras Kargo'da.
giren İbrahim vardı.
Zaten istedikleri sonucu da alamadılar. Ziraat Bankası dediğim gibi geçen haftaya göre daha kötülerdi ama tabii skor yaptılar. Yani 7-4'lük galibiyet onlar için oldukça iyi bir skor.
3 puan, 3 puan.
3 puan aldılar, garantilediler gibi bir şey yani. Garantilediler, bana göre garantilediler gruptan çıkmayı ama Ziraat Bankası'nda da defansta zaman zaman sıkıntılar yaşadılar. Zaten bunlar da rakibin bulduğu, bakıyoruz istatistiklere, rakibin bulduğu pozisyonlar sanki Ziraat Bankası'na göre hemen hemen aynı. Ziraat Bankası'ndan fazla olmasa da. Şimdi 10 numaralı oyuncu Aras Kargo'da notlarıma da almıştım ben. İsmail Çolak bir gol attı. Ciddi de pozisyonlara girdi ama değerlendiremedi.
Ama hocam ikinci yarıya girdiğinde oyundan biraz düştü İsmail Çolak.
Yani şimdi tabii belki de öyle ama İbrahim'le belki de uyum sağlayamadılar. Mesela İbrahim'le ikisi aynı anda aynı yerde veya orta sahada ileri uç bağlantılarını iyi yapsalardı.
İyi anlaşamıyorlar.
Anlaşamıyorlar ama yani tabii şimdi Aras Kargo hep iyi takım dedik vesaire falan ama valla ben bugün tad almadım pek ya. Siz yani siz yani baş başa diş dişe bir maç deseniz de ben fazla çok tat alamadım açıkçası.
Aras Kargo, Aras Kargo'da Eksik olarak şunu görüyorum ben.
yani.
Özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Defanslarındaki Özgür 3-1, 2-1 oldu mu oyundan düşüyor. Sanki gemiyi tek başına kurtaracakmış gibi hamleler yapıyor.
Ya şimdi Özgür
İleri çıkmalar, top taşımalar, kaybetmeler. Onun top kaybetmesi de gol geliyor aniden.
tabii yani sen şimdi stoper oynuyorsun. Özgür stoper oynadı.
Alanını terk ediyor.
Ya stoper oynadı. Şimdi stoper halı saha mantığında yani son adam oynuyorsun. Sen eğer topla gider kaptırırsan bomboş. Yani nitekim iki tane kontra yediler o şekilde. Ya bir tanesi de gol oldu. Yani şimdi tabii Özgür ya özgüvenin olabilir. İsmi üzerinde Özgür özgüveni vardır belki ama yani bak işte tık tık adam geldi attı geçti yani.
Ziraat Bankası ilk 10-15 dakika güzel ayağa top oynadı.
Yani Ziraat Bankası
Ondan sonra onlar da
Ziraat Bankası mütevazi. Bugün çok mütevaziydi. Ama dediğim gibi ben hani siz ne kadar kıran kırana deseniz de ben çok fazla tad alamadım bu maçtan. Çünkü 3. hafta kaldı şurada 1-2 hafta. Yani ya biraz da güven var ya. Şöyle güven. Ya nasılsa biz gruptan çıktık. Çıkarız. Ziraat Bankası ben onu gördüm yani. Ama Aras Kargo'da hiç bugün tat vermedi ya. Açıkçası ben çok fazla da bir şey söyleyecek bir şey bulamıyorum maçla ilgili.
Ziraat Bankası geçen hafta İmaj'ı yendiği için böyle bir şey diyebilir mi?
Sanmıyorum ama yani dediğim gibi ben çok fazla tad alamadım.
Rahatlıklarından dolayı.
İnşallah önümüzdeki hafta çok daha iyi bir futbol olur. Çünkü Ziraat Bankası Finans Bank'la oynayacak önümüzdeki hafta.
Çekişmeli bir maç.
Birbirlerini yakından tanıyan takımlar. Daha çok daha zevkli, seyir zevki üst düzeyde olacak bir maç düşünüyorum.
Daha önce de birbirlerine rakip olmuş takımlar.
Aras Kargo'da önümüzdeki hafta İmaş makineyle oynayacak. Asıl ben o maçı bekliyorum yani. Aras Kargo İmaş maçını şimdiden bekliyorum. Valla bakalım ne olacak yani. İki takıma da başarılar.
Haftaya iki tane güzel bir maçımız var.
Evet, başarılar diliyoruz.
Bankaların derbisi Aras Kargo'yla İmaj Makine.
Yani bilmiyorum, bakacağız.
Evet. Günün ikinci maçı Bahçıvan AŞ Rustik Yapı.
Evet.
Bahçıvan AŞ Rustik Yapı karşısında zor bir galibiyet aldı. 3-1'lik bir galibiyet aldı. Evet hocam, bu Bahçıvanlar AŞ Rustik Yapı maçı hakkında düşünceleriniz aklınıza olumlu olumsuz
Evet. Şimdi gelelim geçen haftaya. Ne dedik? Mustafa Oruçsuz, Bahçıvanlar AŞ hiç dedik.
bir hiçtir.
Bana göre bir hiçtir. Yani hiçten kastım şey yani Mustafa'sız bir sistem olması gerektiği. Mustafa'nın olmadığı zaman, Mustafa'nın kötü olduğu zaman bir alternatif yaratmaları gerektiğini söylemiştik.
Hocam bence de yaratmış gibiler.
Bence yaratmamış gibiler.
Yasin gayet iyi.
İşte zaten ne dedik? Mustafa Yasin, Mustafa Yasin, Yasin, Mustafa. Mustafa bugün attı, attırdı yine. Bakıyoruz organizasyonun en az gollü maçlarından bir tanesi 3-1 skor.
Geçen hafta 10 atan Bahçıvanlar bugün Rustik Yapı karşısında 3 gol.
3-1 skor ve yani bugün Mustafa yorgundu belki. Bugün çok konsantre olamadı belki ama maçı bilmiyorum yani nasıl olacak.
Valla Mustafa bugün iyi değildi. Yani dolayısıyla bu da skora yansıdı. Bahçıvanlar AŞ 3-1 kazandı ama Rustik Yapı bugün hakikaten geçen hafta eleştirdik. Sevgili Abdullah'ı bugün çok iyi bir maç çıkardılar. Zorlandılar. Hırslılardı.
İlk 15 dakikada eksik oynadılar.
Ama yani bir de maç kıran kıranaydı yani. Maç kıran kırana geçti yani.
Aynen öyle, evet öyle. Kıran kıranaydı.
Yani ben
Zaten Yasin Dede de bu durum bahsetti. Sertti dedi. Kıran kıranaydı dedi.
evet.
Hocam bir röportajımız var. Müsaade ederseniz bir izleyelim.
Tabii.
Bahçıvanlar AŞ'de Yasin yakaladı. Güzel bir maçtı. Galibiyeti sevindim. Kıran kırana mücadele vardı.
Evet.
Maç hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Vallahi gerçekten Rustik'ten biz bu kadar beklemiyorduk. Gerçekten de genç ve diri kadrolar var. Çok koştular. Biz de çok koşturdular. Ama galip gelmesini bildik. Çok sert ve kıran kırana maç geçti. İki takımı da tebrik ediyorum. Çok güzel top oynadığını zannediyorum.
Ben de sizi tebrik ediyorum. Diğer maçlarda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Burada doğruları da söylemiş bir bakımdan.
Evet. Evet. Yani işte evet zorlandılar. Beklemiyorlardı çünkü.
Evet.
Yani Rustik Yapı'yı böyle beklemedi. Kimse beklemedi. Ben hele hiç beklemiyordum.
Geçen hafta aldığı kötü sonuç, eksik gelişler.
Hiç beklemiyordum. Yani takdire şayan bir oyun oynadılar. Bence önümüzdeki hafta için umut vaat eden bir oyundu. Rustik Yapı adına konuşuyorum bunu tabii ki. Abdullah'a da buradan selam olsun. Yani eleştiriler demek ki yerini bulmuş. Biz doğru tespitler yapmışız demek ki geçen haftaki.
Görünen köy kılavuz istemez hocam.
İki takım için de doğru tespitler yaptığımı, yanılmadığımı bence bugün gördük yani. Mustafa Oruç bugün yoktu. Bence Bahçıvanlar AŞ bence yani çok tesadüfi demeyelim, hani haklarını yemeyelim ama böyle kıl çekercesine bir galibiyet aldılar yani.
Kalecilere de
Yani 3-1 skor bence onları korkuttular yani. Rakip sert oynadı, topa bastı, tıkır tıkır. Bugün Bahçıvanlar AŞ korktu.
defanstan topla çıktılar falan.
Yani korktu. Bugün baktığınız zaman Yasin'in istatistikleri Mustafa'nın istatistiklerinden daha iyi. Hani?
Nerede Mustafa?
Mustafa? Hani Mustafa? Yani zaten Mustafa'nın alternatifi Yasin olamaz. Yani meziyetleri, yetenekleri aynı oyuncular değil. Mustafa kendisini çok iyi dinlendiriyor sahanın içerisinde. Takımı oynatıyor, takıma yön veriyor. Kim ne yapacak, ne yapacak, nasıl oynaması gerektiği herkese yön veriyor. Bugün onu yaptı ama ekstra yapmadı. Ekstra dediğim yani
Sahada da gerekli konuşmayı yapıyor.
tamam yapacak, kaptanlık yapıyor vesaire falan ama yani bugün kendi meziyetlerini ortaya koymadı Mustafa aslında. Biraz ya rahatsızlığı vardı, ya yorgundu ya da başka bir şey var bilmiyorum. Hep Mustafa'nın üzerinden de gitmemek lazım tabii. Hani dediğiniz gibi yani kalecileri de bugün iyiydi. Ama ben Rustik Yapı'ya şaşırdım bugün. Rustik Yapı hakikaten iyi hazırlanmış. Tebrik ederim kendilerini yani. Önümüzdeki haftada onlara başarılar diliyoruz. Bakalım ne olacak. Rustik Yapı evet yani Hidrokon Hidrokon maçını mutlaka almaları lazım.
Gruptan çıkmak istiyorlarsa artık puan kazanmaları lazım.
Mutlaka almaları lazım. Hidrokon bugün tabii Hidrokon bugün maçını aldı. 3 puan Bir adım önde, bakacağız.
Bir adım önde. Evet. Günün üçüncü maçı Finansbank, Garanti Bankası, bankaların bir derbisi.
Evet.
Finansbank 5, Garanti Bankası 7.
Evet.
Güzel oyun oldu. Gayet çekişmeliydi. Seyir zevki bayağı bir yüksek bir maçtı. Garanti Bankası geçen haftaya nazaran daha daha iyiydi hocam. Düşün.
Kesinlikle yine yanılmadığımı görüyoruz. Bunu <laughs> kabul edelim yani. Egemen Bey geçen hafta dedi ki yani Egemen Bey demek ki yani bizim eleştirilerimiz işe yaramış bu takım.
Sol taraf felç etti. Ama bir sakatlık yaşayıp oyundan çıkmak zorunda kaldı.
Ya tamam yani onlar olacak. Ben işin başka tarafındayım sevgili Taha. Şimdi dedik ki biz geçen hafta bu takım aşırı konsantre oluyor, rehavet falan filan. Bugün bir çıktılar takır takır şiir gibi top oynadılar.
Hiç yani.
Bir tane bakın baştan sayayım. Oğuz, Volkan, Mustafa, Egemen, Candan, Erkan, Ufuk. Yani sonradan oyuna katkı sağlayan yedek oyuncuları da var. Bir tane bana söyleyemez kimse ya. Ya şu adam aksadı, ya şu burada ciddi hatalar yaptı. İşte bu egoisti falan kimse diyemez. Bence bugün Garanti Bankası takdire şayan bir oyun oynadı.
Erkan çok gol kaçırdı hocam. Erkan.
Yani ne oldu? Bu sefer de nazarlık demeyelim de yani çok daha fazla skora gidebilirlerdi.
Nazarlık.
Egoistik de demeyelim. Biraz hani üslupta hata olmasın ama işi şova dönüştürmeye çalıştılar.
Aldı at dediler.
Gerek yok. Buldun mu atacaksın. Futbol bu.
Affetmeyeceksin.
Buldun mu affetmeyeceksin. Yani son 2 dakikada 2 tane gol yersin, tık gider elinden maç.
Evet.
Kendilerini tebrik ediyorum. Çok konuşacak hiçbir şey yok. Mükemmele yakın bir top oynadılar. Garanti Bankası'nı hakikaten tebrik ederim. Ayırt edecek kimse yok. Yani kimseyi birbirinden ayırt edemem. Hepsi tıkır tıkır top oynadılar.
Ama geçen hafta da söyledik. Bu hafta da gözüme çarptı. Candan çok tehlikeli bir oyuncu.
Evet.
Rakibe sert giriyor. Kasti elle topu kesmeler.
Evet, evet.
Maçın birinci dakikasından 50. dakikasına kadar kırmızı kart yiyebilecek bir kapasite var.
Ya şimdi ne gereği var? Ne gereği var? Dakika 19 sarı kart yemişsin yani. Ya gerek yok yani. Gerek yok hem.
Elinle topunu kesmenin bir anlamı yok.
Ya takımını eksik bırakacaksın vesaire falan filan. Hani bilmiyorum niye öyle bir şey yaptı. Onda sebebini anlamış değilim. Hani çok da konuşma fırsatımız olmadı. Ama yine söylüyorum üstüne basa basa Garanti Bankası bugün mükemmele yakın top oynadı yani. Tebrik ediyorum onları.
Evet hocam, kendileri de söylediler. Suat Özkök'le biz bir röportajımız vardı. Maçtan sonra yakaladık kendisiyle.
Evet.
Onun bir röportajını izleyelim.
Evet.
Garanti Bankası'ndan Suat'ı yakaladık. Güzel bir maçtı. Kıran kırana mücadele edildi. Erken bulduğumuz goller oldu.
Evet.
İyi oynadınız, kazandınız. Düşüncelerinizi alalım.
Ya biz takım olarak gerçekten çok iyi oynuyoruz. Bazen takılıyoruz oyunda, odaklanamıyoruz. Bir de çok gol kaçırıyoruz. Bunları da düzeltirsek turnuvada iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Diğer maçlarda başarılar diliyorum.
Sağ olasın.
Evet, Suat Bey de yani oynadıkları oyundan memnun söyledikleri gibi.
Evet. Ya tabii yüzler gülecek. Yani sen yüzler gülecek tabii ki yani.
3 puan almışım, cebime koymuşum.
Ya yine söylüyorum, çok da, bir daha söylüyorum, üstte masa konuşmaya gerek yok. Garanti Bankası mükemmele yakın top oynadı. Tebrik ederim. Tek tek hepsini mükemmeldiler.
Finans Bank hakkı.
Finans Bank işte ben meşhur bir lafım var. Finans Bank'ta bugün yine evlere şenlikti. <laughs> Yani şöyle evlere şenlikti. Bir organizasyon eksikliği var. Takım olamamış.
Orta sahadan şut deniyorlar.
Finans Bank takım olamamış. Olamamış yani. Bakıyorum tek tek konuşalım Finans Bank'ı. Konuşmakta da fayda var. Katkılı olacağımızı düşünüyorum. Yağmur 10 numaraları. Sürpriz çıkışlar yapıyor. Tık tık bulursa atıyor. Yaş ortalaması 30'lu yaşların üzerinde bir arkadaş.
Evet.
Ona rağmen ayakta kalmaya çalışıyor. Tuğrul Han'la kendi aralarında bir anlaşmazlıkları var. Orta saha ve ileri noktaya forvet hattıyla bağlantıları kopuk. Bireysel oyuncuları yok denecek kadar bence. Hani çünkü Yağmur evet yetenekleri var ama artık o da yaşlanıyorsunuz.
Yetmez.
Yani kendinizi haddinizi bilmek zorundasınız. Ama yine de söylediğim gibi evlere şenlik. Bilmiyorum, takım olmaları lazım.
Ayhan Milci hakkında ne diyebilirsiniz hocam?
Ya Ayhan Bey yani yine Ayhan Bey de aynı yani. Yaş ortalaman belli. Yani bir şeyler istiyorsun, yapmaya çalışıyorsun, yapıyorsun zaman zaman. Ama her zaman olmaz bu. Yani nasıl her zaman olmaz? Bugün kendi aranda halı saha maçı yaparsın. Ha o zaman istediğini yap.
Gazozuna maç yaparsan.
Gazozuna maç yap. Ya biz burada gazoz da atmıyoruz ya. Gazoz da atmıyoruz ama takımın geneline baktığın zaman evet yani bu organizasyonda yer alması gereken, mutlaka olması gereken bir takım.
Burada bir
Fakat sanki hiç maça hazırlanmamışlar gibi geldi bana. Eksik <coughs> özür dilerim, eksikleri var. Yani Tuğrulhan da çok iyi bugün sahada iyi bir duruş görmedim ben. Yani takıma çok fazla katkı sağlamadı. Niye bunu söylüyorum?
zaten at
Beklentisi olan bir oyuncu. Takımın ondan bir beklentisi var. Katkı sağlayamıyorsunuz. Var, sağlıyor musunuz? 1, 2 yani fuleli adam yani.
genç diri.
Tıkır tıkır ayağına top yakışıyor. Al ver kardeşim ya, Yağmur bekliyor. Tık oynat adamı. Oynat. Yok yani. Bir de birbirlerini tanıyorlar. Bilmiyorum ya. Hani takım olamamışlar. İnşallah bundan sonraki maçlarda daha iyi olurlar. Önümüzdeki haftada Ziraat Bankası ile oynayacaklar. Ziraat Bankası'nı çok yakından tanıyorlar. Yani Garanti Bankası'nı tanıyorlardı. Ben Finans Bank'tan çok yani Finans Bank'tan ben çok tad alamadım.
Tanıdıkları halleri buysa artık
Yani Ayhan Bey artık gerekli tedbirleri alsın. Takımına uyarılarını yapsın. Artık maç toplantısı mı yapacaklar? Motivasyon artırıcı başka yöntemler mi bulacak?
antrenman, antrenman, antrenman.
Yani Ayhan Bey bilmiyorum. Onlara da dediğim gibi Ziraat Bankası karşısında başarılar diliyorum. Garanti Bankası zaten bu haftayı dinlenerek geçirecek. Daha avantajlı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Evet, günün dördüncü maçında Doğrular Ev Ürünleri 3, Hidrokon AŞ 5.
Evet.
Güzel bir maç oldu hocam. Yani hiç beklemediğim kadar performanslar vardı.
Bence günün maçıydı sevgili Tamer.
Geçen haftaya nazaran yani iki takım da böyle bir dirilmiş.
Kesinlikle.
Bir kendilerine gelmişler. Artık bir şeyler yapma çabalarına giriyorlar yani. Artık biz <coughs> gruptan çıkmak istiyoruz dedikleri ortada.
Evet.
Zevkli bir maçtı.
Kesinlikle.
Gayet güzeldi. Çekişmesi en üst seviyedeydi. Belki günün, haftanın, belki ayın en güzel maçı olacağını.
Yok yani o kadar abartmayalım da yani bence günün en iyi maçıydı. Dikkatle de seyrettim. Çok da hoşuma gitti. Çünkü iki takım da gerçekten arayı yani o bir haftalık arayı iyi değerlendirmişler. Hidrokon da Doğrular ev ürünleri de hakikaten bu maça iyi hazırlanmışlar. Bu çok net belli oluyordu sahada.
Evet.
Başa baş, dişe diş, kıran kırana bir mücadele vardı. Zaten röportajlarında da bunu belirttiler. Doğrular altın bileziği taktılar kollarına. 3 puanı aldılar. Aslında ben bu maçı berabere bitmesini yani berabere biteceğini düşünüyordum. Net olarak söyleyeyim yani bu çok ortada bir maçtı. Zaman zaman kopmalar oldu. Özellikle Hidrokon'da. Çünkü ikinci yarıya bakıyorsun. Yani 10 dakika falan özetlerde de seyrettik. 10 dakika falan 10-15 dakika neredeyse doğrulardan top hiç gitmemiş yani. Tek kale oynadı doğrular.
Evet. Doğrular maç başından beri böyle güzel yani.
Yani
Şutlar olsun, ayak top tutmalar. Gayet hoştu.
takım olma yolundalar. Onlar da aynı. Yani Finansbank gibi takım olamama durumları vardı. Bugün Suat çok kötüydü. Suat kötüydü. Suat'ı ben bugün hiç beğenmedim. Yani sen 7-8 tane isabetli şut atıyorsun.
Bir tanesi gol oldu.
5 tane 6 tane kaleyi bulan isabetli şutun var. 12-13 tane şut. Kardeşim bir tanesini atacaksın ya. Atacaksın yani. Hasan
Hasan,
pır pır. Pır pır, hırslı, genç, dinamik yani her şey var Hasan'da.
evet hocam.
Yani ama üzerine biraz daha bir şeyler katması lazım. Kafayı kaldırmıyor mesela. Top aldığı zaman kaldıracaksın.
Zaten iki gol
Abi kim var kim yok bakacaksın. Yani tık tık al ver yapmadılar. Yani bugün Garanti Bankası'nın yaklaşık böyle 7 tane 8 tane yine onun özetlerine de baktığımızda 7-8 tane al ver al ver bir tane öyle de golleri var hatta.
çok güzeldi.
Yani doğrular da aslında bunu yapabilir yani. Hele hele bu maçta yapmaları gerekiyordu. Hiç al ver yok. Tık tık oyna ya. Kafanı kaldır, sakin ol.
Bireysel, hep bireysel.
Gerek yok. Hiç gerek yoktu. Hidrokon'u tebrik ediyorum. Hidrokon hakikaten bugün iyi skor yaptılar. 5-3 onlar için iyiydi. Altın değerindeydi. Yine söylediğim gibi altın bileziği taktılar ellerine. Bugün takım kaptanları Engin Bey de yoktu. Engin Bey acaba kendisini mi dinlendirdi? <laughs> Yani revizyona girmeleri iyi olmuş. Takım değişmiş, güzel olmuş. İnşallah bundan sonra daha iyi olurlar. Her takıma dilediğimiz dileklerimize bir tanesi o. Yunus bugün iyiydi. Yunus'u da tebrik ediyorum. Takıma skor da yaptı.
Evet.
Katkı da sağladı. İki gol attı. Kendilerine başarılar diliyorum. Hidrokon için söyleyecek tek bir şey var.
Üzerine evet koyuyorlar. Daha da koymaları gerekiyor. Bundan sonra daha zor maçlar onları bekliyor.
Geçen haftaki Hidrokon'dan eser yok.
Eser yok yani. Evet gerçekten
Bir Hidrokon gitmiş, yeni bir Hidrokon gelmiş.
ama şimdi bu rakibe de bağlı olabilir şimdi. Yani doğrular evrimleri onların tam böyle başa baş dişe diş. Zaten bunu geçen hafta söylemiştik. Bugün de gördük. Dediğim gibi başa baş dişe diş bir maçtı. Hidrokon'u yanıltmasın tabii bu galibiyet. Önümüzdeki hafta bilmiyoruz onları nasıl olacak. Rustik yapıyla oynayacaklar.
Ama
Rustik yapının çünkü mutlaka 3 puana ihtiyacı var. Bence çok zor bir maç olacak önümüzdeki hafta. Bence belki de grubun en zor maçlarından bir tanesi olacak.
Hidrokon belki bu oynadığı futbolla kendisine bir güveni gelmiştir. Rustik yapısı karşısında da başarılar diliyoruz.
Vallahi bilmiyoruz yani. Doğrular evrimleri de yani yarı final oynayacak favori takımlardan birisi Kuveyt Türk'le oynayacak. Onlar da artık canla başla ne yapacaklar, totem yaptık diyor <laughs> takım kaptanları. Artık totem mi yaparlar, ne yaparlar, ekstralar ne yaparlar, ne yaratırlar bilmiyorum.
Doğrular evrimler geçen hafta iyiydi. İlk yarı iyiydi. İkinci yarı
Yani bu hafta bence daha iyilerdi ama önümüzdeki hafta Kuveyt Türk maçını kesinlikle almaları lazım. Başka şansları yok. İnşallah istedikleri gibi olur.
doğrularda bir şanssızlık var diyorum ben.
Başarılar diliyoruz. Valla gör bakacağız, seyredeceğiz.
İnşallah öyle değildir.
Başarılar diliyoruz. Yani söyleyecek fazla başka bir şey yok.
Haftaya. Evet, günün son maçında Kuveyt Türk MNG Kargo ile oynadı.
Evet.
Maç Kuveyt Türk'ün lehine oldu. 5-2 kazandı.
Evet.
Evet hocam, bu maçta kıran kıranaydı. Bu da güzel bir maçımızdı.
Evet, bu da güzel maçtı.
Kapanışı güzel yaptık.
<laughs> Kapanışı güzel yaptık.
Kapanışı güzel yaptık.
Ahmet Bey iyi takım çıkarıyor. Yine devam ediyor. Kuveyt Türk adına söylüyorum. Yani yine dediğimiz gibi yarı final oynaması muhtemelen favori takımlardan birisi Kuveyt Türk. Bence çok iyi top oynuyorlar. Hatta bir tane oyuncuları var. Yani Messi vari bir top oynuyor yani.
7 numaraları yani Beytullah Şahan.
Yani Beytullah Şahan mı ismi? Ya Beytullah bir tane top hazırladı yani gollük. Aldı at diye tıkır tıkır tıkır.
Kornerden geliyor.
Jeneriklik bir gol. Yani aklıma benim Messi'den ziyade Oktay Derelioğlu geldi. Yani bir golü vardı milli takımdayken. Mükemmel ayak, süper bir ayak. Yani sol ayak, sağ ayak, iki ayağını da iyi kullanıyor. Ve çok böyle kibar raket gibi kullanıyor. Tık tık adam geçiyor.
Genç ve dinamik
Genç dinamik yani çok net belli. Ben buradayım diyor.
diyor.
Parlıyor yani orada. Tebrik ederiz.
Esat da vardı hocam.
Evet yani
Skora gayet katkıda bulundu.
Esat da iyi oyuncu. Hatta sakatlanan oyuncu değil mi?
Sakatlandı, ambulans hastaneye kaldırıldı.
Yani buradan kendisine çok geçmiş olsun. Acil şifalar diliyoruz.
Esat Bey geçmiş olsun.
İnşallah en kısa zamanda aramızda olur.
İnşallah.
Kuveyt Türk yine benim söylediğim gibi favori takımlarından bir tanesi. Kuveyt Türk adına da böyle ekstra aman şöyle kötüydü böyle kötüydü diyeceğimiz veya şu çok aksadı, şu çok kötü diyeceğimiz bir oyuncu veya bir oyun görmedim ben. Zaman zaman gelgitler yaşadılar kendi aralarında. Tabii MNG Kargo'nun da bunda çok etkisi var. Onlar da bir ara kontrolden çıktılar.
Osman Sak katkı sağlamaya çalıştı. Çok pozisyon buldu.
Mustafa Altuntaş olsun.
Yani MNG Kargo bugün kötüydü.
Bugün gerçekten MNG Kargo. Geçen haftaki MNG Kargo'dan eser yoktu.
Bugün kötüydü. Yani Mustafa iyiydi. Yani Mustafa şöyle iyiydi. Takıma nazaran Mustafa iyiydi. Ama MNG Kargo'da enteresan bir durum olduğunu hissediyorum.
Geçen hafta bir 4-1'den 16 maç kazanmalardan dolayı böyle bir...
Neden sevgili Taha enteresan bir durum hissediyorum? Futbolun bahanesi yok. Attığın zaman iyi, atamadığın zaman bahane üretmeyeceksin. Evet biz kötüydük ama hakem de şöyleydi. Ya biz buyduk ama şu da şu. Yok abiciğim öyle bir şey. Tamam olabilir yani bu hiçbir hakem pozisyon kaçırmak istemez. Sen golcüsün şimdi yani gol kaleciyle karşı karşıyasın. Atmak istemez misin?
İsterim yani, atmak isterim. Niye kaçırayım?
Ya atamadığın zaman üzülürsün değil mi? Hakem de böyledir yani.
Hakem de
Hakem pozisyon kaçırmak ister mi?
istemez yani.
Yani dolayısıyla kimseye böyle bahane bulmayacaksın. Evet tamam.
Gerekirse hakem de ineceksin.
Yani burada serzenişin olacak. Hakem şunu görmedi, hakemle oynadık bilmem ne falan ama ya sen o zaman kusura bakmayacaksın ya 15 pozisyon buluyorsun. 5 tanesini gole çevir, 3 tanesini gole çevir. Bu buraya gelmez. Şunu dersin o zaman, evet çok iyi maçtı, kazandık. Ya hakem şöyle hatalar yaptı, ona rağmen kazandık dersin. Üzerinde durmazsın. Yani çuvaldız iğne misali kendilerine bakacaklar. Ama MNG Kargo'da tabii grupta bana göre rahat takımlardan bir tanesi. Bilmiyorum, onlara da bakalım önümüzdeki hafta MNG Kargo Bahçıvanlarla oynuyorlar. Bahçıvanlar da favori. Zaten bilmiyorum Kuveyt Türk, MNG, Bahçıvanlar böyle Bermuda şeytan üçgeni.
Maçlar iyice zorlaşıyor.
Yani Bahçıvanlar AŞ maçı MNG için çok zor olacağını düşünüyorum. Onlar da gerekli tedbirleri almaları gerekiyor. Sevgili Yakup, buradan söylüyorum, yani hiç hakemdir vesairedir falan böyle bahaneler üretmeye gerek yok sevgili Yakup. Yani önümüzdeki hafta çok iyi hazırlanmaları lazım. Onlara da söylediğim gibi başarılar diliyorum. Kuveyt Türk'te doğrular ev ürünleriyle oynayacaklar. Kuveyt Türk bu maçı bence rahat kazanacağını düşünüyorum.
İdman maçı mı?
Yani kazanacağını düşünüyorum.
Antrenman maçı.
Yani bu da doğrular ev ürünlerine bir artık gaz mı deriz yoksa ters bir motivasyon mu sağlar? Bilemiyorum. Üstüne basarak söylüyorum. Kuveyt Türk, Bahçıvanlar AŞ, MNG Kargo yarı final oynaması muhtemel takımlardır. Ama bu Bermuda Şeytan üçgeni nasıl çıkacak önümüzdeki hafta seyredeceğiz. Göreceğiz. Tekrar dediğim gibi başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarında.
Bütün takımlarımıza başarılar diliyoruz şimdiden.
Evet.
4. hafta için. Business TV 2013 Konya'da 3. haftanın sonuna geldik. Esenle kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederiz.